Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle çözelti türlerine ilişkin birkaç tane de test sorusu çözmek istiyorum. Şimdi arkadaşlarım karşımızdaki soruda diyor ki yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangilerinin sulu çözeltileri işte efendim elektrolit çözeltiler sınıfına girer. Elektrolit çözelti ne demekti arkadaşlar? Elektrik akımını ileten çözeltiler. Elektrik akımını ileten çözeltiler. Şimdi biz çözeltileri elektrik akımını ileten, iletmeyen şeklinde ikiye ayırmıştık. Elektrik akımını iletenlere elektrolit, elektrik akımını iletmeyenlere elektrolit olmayan çözeltiler diyorduk. Peki elektrolit çözeltiler kimlerdi arkadaşlarım? Bir, asitler, efendim iki, bazlar ve tuzların, yani 3 eşittir 3 diyelim. Tuzların çözeltilerine ne diyorduk? Elektrolit çözeltiler diyorduk. Şimdi yukarıdaki örneklerimize bakalım. Sodyum klorür bir tuz, o zaman bir elektrolit çözelti. Magnezyum hidroksit bir baz, o zaman elektrolit çözelti. Karbon tetraklorür ise apolar bir maddedir. Apolar bir madde olduğundan dolayı suda iyonlarına ayrışmaz. O zaman biz buna elektrolit çözelti diyemeyiz. Cevap 1 ve 2'dir. Bir başka sorumuza bakalım. Yukarıda verilenlerden diyor hangisi ya da hangileri çözelti olarak sınıflandırılabilir? Tuz ve su ikisi de polar polar olduğu için çözeltidir. Zeytinyağı su polar apolar olduğu için çözelti olamaz. Aynı zamanda bir emülsiyondur. Etil alkol suyu, bunu sınavlarda hep soruyorlar. Arkadaşlarım TYT sınavlarında soruluyor. C2H5OH etil alkol ve su, bakın yazalım yan yana. İşte bunların birbirlerine benzeyen iki tane uçları var. Bakın bu uçla bu uç birbirine benzediği için bu iki madde birbirleri içerisinde rahatlıkla çözelti oluşturabilir diyoruz. Cevap 1 ve 3.
Bir başka sorumuza bakalım. Burada bakın arkadaşlarım 3 tane kabımız var. Kaplardan birinde bakalım ne diyor? Yukarıda verilen sulu çözeltiler ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Mesela şurada bir çözelti varmış. Ne olduğunu bilmiyoruz. Şurada bir çözelti var. Çözeltimizin içerisinde dikkat edersek magnezyum ve brom iyonları var. Demek ki bu çözeltimiz içerisinde arkadaşlar bizim magnezyum ve bromür maddesi var. İyonlarına ayrışmış bakın. Magnezyumun iyon yükü artı 2'ymiş. Bromun iyon yükü eksi 1'miş. O zaman bir tane magnezyum, iki tane brommuş pardon. Bir tane magnezyum, iki tane brom olduğu için ne diyoruz arkadaşlarım? Burada şuraya 2 yazıyoruz. Şunu yanlışlıkla buraya yanlışlıkla şu parantezi koyamayız değil mi? Parantezi koyamayız. Şunu alalım. Maddemizin molekül formülü buymuş. Şimdi devam ediyoruz. Şuraya da bakarsak arkadaşlar burada bir aşırı doymuşluk olayı var. Maddenin ne olduğunu bilmiyoruz. İyon yapılı, kovalent ama iyon yapılı olsaydı 2'deki gibi olacaktı. Burada maddenin ne olduğunu bilmiyoruz ama burada bir aşırı doymuşluk var. Aşırı doymuş. Çözelti diyoruz buna. Ama ne olduğunu bilmiyoruz. Peki maddeleri bu şekilde sınıflandırdıktan sonra bakalım şimdi ne diyor? Birinci çözelti homojendir. Doğru. Gördüğünüz gibi homojendir. Doğru. Kesinlikle yanlış olanı soruyor. İşte efendim ikinci çözelti elektrolit çözeltidir. Doğru. Çünkü içerisinde bakın dikkat ederseniz iyonlar var. İyonlar olduğu için elektrolittir. Üçüncü çözelti aşırı doymuştur. Doğru. Dibe fazlasıyla çökmüştür. Efendim üçüncü çözelti içerisinde bir miktar daha su ilave edersek çökelti miktarı azalır. Doğru. Yani su ilave ederseniz şuradaki çökelti maddemi çözünmeye devam eder, azalır. Doğru. Efendim üçüncü çözelti ısıtılırsa çökelti miktarı azalır. Bunu bilmiyoruz. Çünkü belki oradaki tuzun çözünürlüğü belki ısıtıldığı zaman artacak. Bilmiyoruz. Artar ya da azalır. Yani çözeltinin ısıyla ilişkisini vermediği için cevap E şıkkıdır diyoruz.
Evet, bir başka sorumuz geldi. Ne diyor bakalım? Yukarıda verilen madde çiftlerinden hangisi ya da hangileri elektrolit çözeltilere örnek olarak verilebilir? Neydi arkadaşlarım? Tuz ve su elektrolittir. Bakın sodyum klorür diyelim. Asitler, bazlar, tuzlar. Etil alkolü yazdık. Yine sürekli yazıyoruz. C2H5 OH. Etil alkol bir efendim organik maddedir. Asit, baz, tuz değildir. Ama birçok öğrenci kardeşimiz şöyle yapıyorlar. Şuradaki OH'ı görünce buna diyorlar ki baz. Buradaki OH'ı görünce baz diyorlar. Aman arkadaşlar, böyle bir yanılgıya kapılmayalım. Çünkü bunun baş tarafında bakın organik kısım olduğu için bunlara biz baz demiyoruz. Bunlara alkoller diyoruz. Alkoller, asla ve asla bu yanılgıya düşmeyelim. Bizim baz diyebilmemiz için şuranın sodyum veya efendim demir, karbon, kalsiyum gibi metal olması lazım. Metallerin OH'la yapmış olduğu bileşiklere biz baz diyoruz. Efendim bu olmaz. Amonyak biliyorsunuz NH3 bir bazdı. Bazlı su, işte efendim yemek tuzu ve amonyaklı su elektrolit çözeltilere örnek olarak verilebilir diyoruz. Peki başka ne soruları var? Bakalım şöyle aralardan seçelim arkadaşlar. Evet, hidrojen bağına bir soru geldi. Hidrojen bağını da hatırlamış olalım bu arada. Hidrojen bağı fon diye yazıyoruz değil mi arkadaşlar? Flor, oksijen ve azot. Bunlardan birine bağlı olan hidrojenin, yani şu hidrojen bakın. Şimdi bakın arkadaşlarım, şu hidrojen. Dikkat ederseniz fona bağlı. Gördük mü? Ya da şu hidrojen dikkat edersek fona bağlı. Dikkat edelim. İkisi de bakın fona bağlı. O zaman diyoruz ki fona bağlı hidrojenin karşısındaki fonla yapmış olduğu bağa ne diyoruz? Hidrojen bağı diyoruz. Şimdi 1'e bakalım. Fona bağlı hidrojen karşısındaki fonla. O zaman bu bir hidrojen bağı. Yine efendim 2'ye bakalım. Fonun, bakın fonun fonla yaptığı bağ. Fon fonla yapamaz. Efendim 3'e bakalım. Fonun karşısında, evet fona bağlı hidrojenin karşısındaki fonla efendim yapmış olduğu bağlara biz ne diyoruz? Hidrojen bağı diyoruz. Nitelendirilemez olanı sorduğuna göre yalnız 2 diyoruz arkadaşlar. Cevap C şıkkı.
Yine hidrojen bağını da hatırlamış olduk. Bir başka soruya bakalım beraber. Son bir sorumuz olsun. Ne diyor? Doymamış çözelti bir miktar daha çözünen madde çözülebilir. Doymamış çözeltide bir miktar daha çözünen madde çözünebilir. Doğru. Çünkü doymamış henüz. Aç yani bu çözelti. Bu doğrudur. Asitler, bazlar ve tuzların sulu çözeltilerine elektrolit çözeltiler denir. Doğrudur. Çözücü bir maddenin çözebileceği kadar çözünen içeren çözeltilere doymuş çözelti denir. Bu tanımın üçü de doğrudur. Bu çözebileceğinden az çözülmüşse doymamış, çok çözülmüşse aşırı doymuş diyoruz. Hangisi ya da hangileri doğru olarak verilmiştir? Evet arkadaşlarım, doğru olanları sorduğuna göre cevap E şıkkı.